Solunum, yaşamımızı sürdürebilmemiz için oksijenli havayı akciğerlere çekme ve su buharıyla karbondioksiti verilen havayla dışarı çıkarma hareketinin adıdır. Solunum, konuşmanın kendine göre ayarlanmasını zorunlu kılar. Bu iki hareketin uyumunun sağlanması önemlidir. Bu nedenle solunum çalışmaları, diksiyon eğitiminin ön koşullarından önemli bir bölümünü oluşturur. Günlük konuşmalardan dramatik çalışmalara kadar her alanda kusursuz bir diksiyon için soluğun doğru biçimde kullanılması gerekir. Akciğerlerimizin sağ tarafında üç, sol tarafında iki lob vardır. Her iki tarafta bulunan loblardan biri sağ, diğeri sol alt tarafa uzanırlar. Üst kısmı dar, alt kısmı geniş bir koniye benzer. Üst kısmın alabileceği oksijen hacmi, alt kısmın alabileceği hacme göre son derece sınırlıdır. Nefes alma sırasında ciğerlere giren oksijen kanı temizler ve karbondioksit olarak nefes verirken atılmasını sağlar. Göğüs nefesi aldığımızda akciğerlerin üst dar kısmına hava dolar. Bu şekilde istediğimiz kadar derin nefes alalım, ciğerlerin sadece üçte birini doldurabiliriz. Yani almamız gerekenden daha az oksijen girer vücudumuza. Böylece dışarı atılması gereken karbondioksit de tam olarak boşaltılamadığı için kan yeterince temizlenmemiş olur. Akciğer bir hava pompası gibi ömür boyu durmadan vücut içine hava alıp daha sonra bunu dışarı pompalar. Ancak akciğerin diğer tüm organlar gibi çalışabilmek için bir dış enerjiye, güce ihtiyacı vardır. Bu güç göğüs kafesinin hemen altındaki diyafram ve kaburga kemiklerinin aralarında bulunan kaslar sayesinde sağlanır. Amerika Georgetown Üniversitesi psikologlarından Profesör Garden'a göre en doğru nefes alma şekli bebeklerin nefes alma tekniği. Garden bu konuda şunları söylüyor. Bebeklerin nefes alışlarına dikkat ettiğimiz zaman karınlarının nefesle yükselip alçaldığını görürüz. Bu derin ve yavaş nefes almalarının sonucudur. Zamanla insanın nefes alma şekli yüzeye yayılır ve göğüsten nefes alıp vermeye başlar. Profesyonel ses sanatçıları, tiyatro oyuncuları, spikerler, müzisyenler dışında birçok kişi yanlış nefes alıp vermektedir. Bu da strese yol açmaktadır.
Doğru nefes alma şekli, diyafram kası yardımıyla alınan nefestir. Yanlış nefes alma şekli ise diyafram yeterince kullanılmadan alınan göğüs nefesidir. Bebeklere baktığımızda nefes alıp vermelerinin karın kısmında olduğunu görürüz. Bu solunum biçimleri sayesinde ağlama sesleri onlardan metrelerce uzaktaki anneleri tarafından kolayca duyulur. Bu şekilde uzun süre durmadan ses çıkarabilirler. Oysa çoğu yetişkinin nefes alırken omuzlarının ve göğüs kafesinin yukarı doğru kalktığını görürüz. Bu görüntü diyafram kası yeteri kadar kullanılmadan nefes alındığının delilidir. Hiç düşünmeden burnumuzdan, ağzımızdan aldığımız nefes, boğaz, nefes borusu ve bronşlardan geçerek ciğerlere ulaşır. Kalbimizle birlikte göğüs kafesimizde yer alan ciğerlerin kas yapısı yoktur. Etrafındaki kasları destek olarak kullanır. Onların yardımıyla genişler, havayı içeri alır, daralır ve havayı dışarı çıkarırlar. Havayı içeri çekmeye yardımcı olan en önemli kas diyaframdır. Diyafram, göğüs boşluğuyla karın boşluğunu birbirinden ayıran iki üç santimetre kalınlığında yukarı doğru kavisli, elips şeklinde bir kastır. Vücudun nefes basıncını sağlar. Vakum görevi görür. Akciğere hava girmesini, canlı ve güçlü bir ses çıkmasını sağlar. Konuşurken yorulmayı ve tıkanmayı engeller. Aynı zamanda heyecan ve sinir sistemimizi kontrol altına almamızı sağlar. Nefes aldığımız zaman akciğerin altında bulunan diyafram kası aşağı doğru yassılaşır. Akciğer, nefes borusundaki havayı aşağı doğru çeker. Kaburga kemikleri dışarı ve yukarı doğru hareket eder. Soluk verildiği zaman kaburga kemikleri içeri doğru geri çekilir. Kaburganın altında bulunan diyafram kası yukarı doğru hareket eder. Bu nefese omuz nefesi diyenler de vardır. Çünkü nefes alırken omuzlar kalkar. Göğüs nefesi sadece kaburgaların, omuzların alçalıp yükselmesiyle gerçekleşir. Kaburgalar her yöne genişler. Hatta biraz yükseldiği için karın içeri girer. Diyafram aşağı inmediği için ciğerlerin alt bölümü fonksiyonunu tam olarak gerçekleştiremez. Bu nefeste göğüs ve boyun kaslarının gerilimi yorgunluğa neden olur. Bu nefes şekli karnı sıkıştırır, çabuk yorulmaya ve soluk kesilmelerine neden olur. Tansiyon, migren, astım ve psikolojik bunalım gibi pek çok rahatsızlığa neden olabilir. Bu nefeste ağzımızdan çıkan ses tonsuz ve cılız kalır. Bu tür nefeste elbette yaşam devam eder. Ama yeterli ses elde edilemediği için ve ses cılız çıktığı için konuşarak, şarkı söyleyerek mesleğini icra edenler, sahne sanatlarıyla uğraşanlar, radyo ve televizyon spikerleri, diksiyon eğitimi alan öğrenciler bu tip nefes alma şeklini değiştirmelidir.
Nefes, ses üretim merkezini harekete geçiren bir güçtür. Üretim merkezi ise hançere yani gırtlaktır. Doğru alınmayan ve kullanılmayan nefes bu merkezi zorlayacak, yıpratacak, sonuçta üretimin kalitesini düşürecektir. Kapasitenin altında oksijenle gerçekleşen bu tür nefes almada ses bozuk, kontrolsüz ve kesintili çıkar. Nefes kontrol edilemediğinde ses çok fazla hava harcar. Konuşmacının nefesi tıkanır. Konuşmada dengesiz duraklamalar, tutukluklar meydana gelir. Nefes alınca diyafram kası aşağı inerek büzülür ve yassılaşır. Son beş kaburga kemiği genişlerken üst tarafta da dolaylı olarak bir genişleme gerçekleşir. Gevşek duran karın duvarı diyaframın aşağı inmesiyle dışarı doğru genişler. Genişleme bel etrafında da görülür. Bütün bu hareketler nefes odasının büyümesi, yani doğal olarak nefes için daha çok yer açılması demektir. Açılım yapan bölümler nefes verirken eski haline döner. Diyafram kası yükselerek gevşer, genişleyen ciğerler ve kaburga kemikleri eski haline alır. Karın kaslarının genişleme ve toplanma hareketi bu nefes alışverişte aktif bir gerilim olmadan gerçekleşir. Diyaframla soluma yapıldığında ciğerlerin alt kısımları etkili kullanılır ve ciğerlere en az yüzde elli daha fazla oksijen alınır. Doğru bir şekilde nefes alıp vermek, başta stres olmak üzere tansiyon, hazımsızlık, astım ve nefes darlığına en etkin çaredir. Doğru nefes, gereğinden fazla nefes almak değildir. Doğru nefes, doğru beden duruşuyla sağlanabilir. Doğru beden duruşuysa baş, ense ve sırt düzgünlüğüyle sağlanır. Fakat bu, kasılmış bir halde durmayı gerektirmez. Doğru nefesin faydaları. Vücuda gerekli oksijenin tamamı girdiği için kan temizlenmesi ve karbondioksit atımı yeterince yapılmış olur. Ses gür ve etkili çıkar. Nefes de tutumlu kullanılırsa uzun süre yorulmadan konuşmamızı sağlar. Karın bölgesi stres ve etkilerinin en çok biriktiği bölgedir. Diyafram kası pankreas, karaciğer ve mideyi kontrol eder. Bu bölgelere enerji akışını sağlar. Amerika'nın alternatif tıpla bilimsel tıbbı birleştirme öncülerinden Doktor Andrew şunları söylüyor. İsteğe bağlı ve refleks olarak yaptığımız teneffüs görevi vücuttaki hiçbir göreve benzemez. İki farklı grup olan kas ve sinirlere hakimiyeti sağlayabilen teneffüs, ancak doğru alınması halinde irade dışı çalışan ve acil krizler üreten sinir sistemine hakim olabilir. Duygularımız nefesimizin hızını ve şeklini etkiler. Bir kişinin nefes alışverişinden onun duygularını rahatlıkla anlayabiliriz. Nefesimizi kontrol ederek duygularımızı da değiştirebiliriz. Heyecanlı ve stresliyken kendimize yavaş ve derin nefes telkini verirsek ve diyafram nefesini kullanmaya başlarsak sakinleşmemiz de kolay olur.
Doğru nefes alma alışkanlığı kazanmak ve bu davranışı otomatikleştirmek için çeşitli çalışmalar yapılmalıdır. Nefes almadan karnı içeri ve dışarı hareket ettirmek bunun yollarından biridir. Bu çalışma karın kaslarımızın diyafram nefesine alışmasını sağlayacaktır. Her gün belirli bir süre bilinçli olarak diyaframdan nefes almaya çalışmalı ve vücudumuzda meydana gelen değişiklikleri kontrol etmeliyiz. Diksiyon eğitimi kitaplarının ve kurs eğitmenlerinin diyafram nefesi alıştırmalarını belirli aralıklarla kendi kendimize uygulamalıyız. Sık sık uygulamalar yaparak diyafram nefesi alıp almadığımızı kontrol etmeliyiz. Bir elimizi göğüs kafesimize, bir elimizi de karın bölgemize koyalım. Eğer karnımız ileri doğru çıkıntı yapıyor ve göğüs kafesimizde fazla oynama olmuyorsa diyafram nefesi alıyoruz demektir. Şayet göğüs kafesimiz inip kalkıyor, karın bölgemizde dışarı doğru bir hareket olmuyorsa bu göğüs nefesi aldığımızın işaretidir. Diyafram nefesi alırken göğüs kafesimizin fazla oynamadığını, karnımızın ileri doğru çıktığını görüyoruz. Diyafram kasının hareketini canlandırma olarak tekrar hatırlayalım. Göğüs nefesinde ise göğüs kafesimizin ileri çıkıp yükseldiğini, karnımızın içe doğru girdiğini görüyoruz. Diyafram kullanılmadığı için akciğerler zorlanıyor ve karın duvarı iç organlara baskı yapıyor. Şimdi iki nefes şeklini aynı anda izleyelim, kıyaslayalım. Soldaki görüntüde diyafram nefesi alırken, sağdakinde ise göğüs nefesi alırken vücutta meydana gelen değişiklikler gösteriliyor. Doğru nefes tabii ki soldaki.